Değişebilmek. Uzman psikolog Bülent Korkmaz. Yaşam tarzımızı veya davranış alışkanlıklarımızı değiştirmek, hayatta belki de en zorlandığımız konuların başında geliyor. Ama asla olanaksız da değil. Biraz kararlılık, biraz cesaret ve biraz da çaba istediğiniz yönde bir değişimi size sağlayabilir. Neyi, niçin ve nasıl değiştireceğimiz konusunda bir zihinsel hazırlık süreci gerekiyor tabii. Değiştirmek istediğimiz şeylerin önemli ölçüde bizim kontrolümüzde olması da diğer bir ön koşul. Ayrıca gelenekselci ve tutucu toplumsal yapılarda, otoriteryen kültürlerde değişmek bir kat daha zorlaşıyor ve karşılaşılabilecek dışsal ve içsel engellere karşı da dirençli olabilmeyi göze alabilmeliyiz. Değiştirmek istediklerimiz büyük küçük birçok farklı konuda olabilir. Örneğin yeme biçiminizi, giyim tercihlerinizi, günlük yaşam programlarınızı, uyku düzeninizi, kötü alışkanlıklarınızı, erteleme huyunuzu, sosyal ilişki biçiminizi ve benzeri sayabileceğimiz onlarca, hatta belki yüzlerce şeyi değiştirmek isteyebilirsiniz. Ama bilinmeli ki birçok özelliğimiz zaman içinde adeta bize, kişiliğimize yapışmış, katı halde olup yaşamımızı sürerken çoğunlukla otomatikleşmiş davranış kalıplarımız ve özelliklerimiz oluyor. Kökleşmiş alışkanlıklara sahip olabiliriz. Değişmek istesek de bu istekten daha güçlü duran bir iç dirençle karşılaşabiliriz. Öyle olsa bile değişmenin gerekliliği konusunda güçlü bir inanca sahip olabilirsek, niyet, kararlılık, çaba ile istediğimiz yönde değişim sağlamak o kadar da zor bir mesele olmaz. Biz en azından değiştirmek istediğimiz bazı kronik alışkanlıklarımızla işe başlayabilir ve her değişim sonrası için bize motivasyon sağlayabilir. Nasıl mı? İzlememiz gereken bazı yöntemleri anlatmaya çalışacağım. Gerçekçi planlar yapmak. Öncelikle değiştirmek istediğimiz konuda bir hedef belirlemeliyiz. Ancak bu hedef çok uç, kapasitemiz veya potansiyellerimiz açısından olanaksız, gerçekleştirme olasılığı imkansıza yakın olursa, Daha baştan hayal kırıklığı yaşamamız işten bile değil. Öyleyse gerçekçi planlar yapmak çok önemli. Değişmek istediğimiz her konuda makul hedefler oluşturmalıyız. Örneğin hayatı boyunca egzersiz veya spor yapma alışkanlığı edinmemiş orta yaşlarda birinin kendine profesyonel ve başarılı bir sporcu olma gibi bir hedef koyması anlamsız ve ulaşılmaz olacaktır. Cesaret, ulaşamayacağımız hedefler için koşmakta değil, ulaşılabilir hedefler için daha çok işe yarayacaktır. Cesur olun ama gerçekçi planlar yapmayı ihmal etmeyin. Küçük adımlarla ilerlemek. Hiçbir hedefe bir hamlede ulaşılamayacağını bilmelisiniz. Hızlı ve sabırsız davranmak çoğu kez daha başından değişim hedefinizi sizden uzaklaştırabilir. Yıllardır yerleşmiş, otomatikleşmiş birçok özelliğiniz, davranışlarınız, düşünceleriniz hemen bir kerede ortadan kalkamaz. Bunu başından kabul etmelisiniz. Öyleyse değişim hedefinizi olabildiğince küçük parçalara bölmeli, küçük adımlarla ilerlemeyi planlamalısınız. Her attığınız küçük adım bir sonrası için size daha fazla cesaret ve motivasyon verecektir. Sırayla değiştirmek. Değiştirmek istediğimiz alışkanlıklarımızın hepsini birden ele almak bizi çok zorlayabilir ve değişme motivasyonumuzu kolayca yitirmemize neden olabilir. Öyleyse bu değişim konularını bir liste yapmak ve sıraya koymak yararlı olacaktır. Seçtiğimiz bir değişim konusundan başlamak, diğerlerini şimdilik beklemeye almak doğru olacaktır. Birini hallettikten sonra diğerine geçmeli ve listemizi tamamlayana kadar kararlılık göstermeliyiz. Listeden seçimimizi yaparken hangisinden başlayacağımıza karar veremiyorsak önerim ya en elzem olandan başlamak ya da önceliği en kolay değişim gerçekleştirebileceğimiz konuya vermektir. Sonuçta ne ile başladığınız önemli olsa da asıl önemli olan istemek ve çaba göstermektir. Sırayla gitmek de bunu kolaylaştırabilecek bir yöntemdir sadece. Ortak bulmak. Değişmek, değiştirmek istediğiniz konudaki içsel motivasyonunuz başlangıçta ne kadar güçlü olsa da süreçte zaaf gösterebileceğiniz, geri adım atabileceğiniz, hatta vazgeçebileceğiniz olasılıkları biz psikologlarca malum bir konudur. Yani işi şansa bırakmayalım derim.
Şöyle ki, her ne değişim gerçekleştirmek istiyorsanız, ailenizden veya sosyal çevrenizden sizinle aynı dertten muzdarip birini bulmaya ve onunla ortak bir değişim planı oluşturmaya çalışabilirsiniz. Bu size içsel motivasyonunuzun yanında bir de dışsal motivasyon sağlayarak işinizi kolaylaştıracaktır. Örneğin sigarayı azaltmak veya bırakmak gibi bir değişim amacınız olsun. Tek başına olduğunuzda veya süreçten kimseyi haberdar etmediğinizde geri adım atmanız çok daha kolay olacaktır. Ancak biriyle sözleşmiş veya onun da bilgisine dahil ederseniz bu işleri, hedefinize daha kolay ulaşabilirsiniz. Tabii seçtiğiniz ortağın da sırf siz istediğiniz için değil, kendisinin de bu konuda sağlam duracak, kolay vazgeçmeyecek biri olması önemlidir. Destek, yardım almak. Son önerimiz bir profesyonel destek almak yönünde. Hepimiz kararlı, tutarlı bir kişiliğe sahip olamayabiliriz. İrade göstermemiz gereken konularda zayıf karakterimiz buna izin vermiyor olabilir. Ya da bir değişimi sistematik biçimde gerçekleştirebilmek için organize olabilme yeteneğine sahip olamayabiliriz. Ayrıca yeterli motivasyonumuz olmayabilir ve değişimimizi anlamlı kılacak bir zihinsel altyapıya sahip olamayabiliriz. İşte bu ve benzeri durumlarda ise yapmamız gereken bir psikologtan destek almak olmalıdır. Sonuç olarak hepimizin değişimlere ihtiyacı var ama sanki buna zamanımız yok gibi davranıyor, bunları erteliyor, öteliyor ve böylece daha fazla zamanı verimsiz bir yaşamla tüketiyoruz. Hadi artık bu konuda kendinizi bir daha gözden geçirin ve bir ucundan işe başlayın. Hayat ertelemeye gelmeyecek kadar önemli ve zaman da sahip olduğumuz en değerli şeydir. Değişmekten değil, asıl değişememekten korkmalısınız. Haydi hemen planınızı yaparak gecikmeden hayatınızda olmasını istemediğiniz şeyleri değiştirmeye başlayın. Değişebilmek. Seslendiren Özlem Tahmaz.